Ben Fati Film. Dota iki öğreniyoruz. Dota iki oynuyoruz. Şimdi Dota iki kahramanlarından Axe'ı tanıyacağız.
Your middle tower is under attack.
Dota ikide Axe e, nasıl oynanır? Kimdir? Kahraman olarak gücü mücü nedir?
Radiant's courier has been killed.
Nasıldır? Şimdi bakın bu As, e, Axe. As nereden çıktı?
Cut and run!
Bu Axe. Axe'ın elinde bir balta var. Yani bu baltanın adı Axe. Adamın adı da Axe. <laughs> Neyse. Bu da Bristleback, dikenli adam. Oyunun en güçlü adamı. Şimdi Axe'ın seviyesi bir. Hemen bunu otuz yapalım. otuz en son seviye. Daha yukarısı yok. En son hünerlerini verelim, dağıtalım. Tüm güçlerini fullledim yani Axe'ın. Şimdi bu Axe'ı bir e, görelim bakalım.
Good day to fight.
Nasıl bir savaşçıymış. Q gücüne bir bakalım. Şu Q gücü. Berserker Call. Axe çevredeki düşmanlara kendisine yüksek hızla saldırması için sataşıyormuş arkadaşlar. Fazladan zırh veriyormuş. Vay vay vay. Bu güç var ya. Bu varken, Q varken buna kimse vuramaz. Canı gitmez bunun ya. Q'yu basınca var ya fazladan zırh veriyor. yirmi beş, dördüncü seviyede yirmi beş tane zırh veriyor. Bak bir daha bastım. Şu an var ya buna kimse alamaz yani. Bristleback bunu zor alır. Şimdi W gücüne bakalım. W gücü de hareket yavaşlatma ve zırh çarpanı. Bastım.
Show your worth.
O bunun hareketini yavaşlattı ve onu gebertti. Axe çok güçlü arkadaşlar ya.
Ha! The blade of Axe has tasted first blood.
Ama şimdi W gücünü kendine uygulayamıyor.
Prove yourself!
Bak buna mesela ne yaptı? Şunu uyguladı. Hasarı fazla. yüzde kırk yedi hareket hızı yavaşlatıldı. Hareket hızını da yavaşlatıyormuş. Bakın.
Enemies need killing.
Güçlü ya. Bunun W gücü var ya bak. Vurdum ona W'yu. Şimdi ne oluyor?
I'll sort this out.
Bunun bak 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 hızına bakın. Ne kadar yavaşladı bakın. Görüyor musunuz? Bunun W'su sayesinde. Bir de R gücü var. R gücü öldürme fazladan hız yüzde otuza kadar çıkıyor ki son seviye, dördüncü seviyede yüzde otuz. Ee, otuz kalkan bonusu, öldürme hız süresi, leş başı, başına zırh muhteşem.
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
Bakın R'ye bastım, buna bastım.
Not by blade alone.
Baksanıza tepeden bir tane çaktı. R ile sağlam bir vuruş aldı bu Axe.
Forward.
Evet, Axe'ın bütün güçleri bu kadar. Bir de Scepter ve Shard var. Scepter'a bakalım. Bakın Scepter ve Shard. Üstteki Scepter, yani şu üstten ikisi geliştirmeymiş. Berserker kolu ve Battle Hunter'ı geliştiriyormuş. Yani Berserker Call şu, Battle Hunter Hunger'da bu. Bu ikisini geliştiriyormuş bu. Buna bastım. Şu ışık mavi oldu ya. Tamam. Şu ikisi gelişti. Ne yönde gelişti? Birinin dolum süresi azaldı. Diğeri de zırh değişimi e, yedi zırh verdi. Vay iyiymiş be. Zırhı bakın on üç.
Şu an görünen zırh on üç nokta dokuz yazıyor yukarıda. Şimdi e, Shard'a basalım. Bu da alttaki mavi. Bakın şimdi yanacak. Bastım, yandı. Shard'da e, bunda neymiş? Counter Hex vurduğu düşmanlara Axe daha fazla hasar vermeli, vermelerini sağlayan istiflenebilir bir zayıfla uygula, zayıflatma uygularmış. Vay vay vay. Saldırı azaltma da yüzde on beş. Tamam. Bu, bunlar çok önemli. Axe'ı daha da güçlü yapıyor bunlar. Axe zaten güçlü. Daha da güçlü yapıyor bak.
Show your worth.
W koydum ya. Bu gitti ya.
Bring the lights out.
Ha, yalnız Axe'ın bir zayıf yanı ne biliyor musunuz? Yani elinde sağlam bir şeyler olmalı. Yani mesela şunları Axe'a alırsın ama vuruş gücü gene bence önemli. Yani bu Axe'a var ya, şunun gibi bir şey alacaksın abi. Bir de seksen sekiz hasar. Bir de bundan bir tane daha al bak şimdi.
Axe will not come your life on my steel.
Bak gördün mü kaç vurdu bak. Yani şimdi şu bir çıksın.
Prove yourself.
Bak. Bir, iki, gördünüz mü?
Is that my triple felled you?
on numara beş yıldız. Bu Axe'ı hatta ve hatta bir de şundan alacağım. Dur, ona değil, Axe'ı alacağız.
Dirty. Fight badly.
Bir, iki tane de bundan alalım.
Just word.
Şunu satalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi bakın şimdi. Bakalım. Ohoho, görüyor musunuz? Axe'ın gücünü görüyor musunuz arkadaşlar?
Fight if you monster kill.
İki attı be. Vay maşallah. Axe'la oynayasım geldi arkadaşlar.
Boom.
Tak tak gördünüz mü? bir iki üç vuruyor vallahi.
Yes.
Evet, şunu da bir yedirelim. Bir de şunu şuraya koyalım. Vay maşallah, yedi bakın.
Ash wants his blade in your gut.
Bunun şartı yok. Gene dört. Bir şey değişmiyor.
Dirty.
Şuna da bastık mı?
My axe and your bow.
Of of of. Bizimki hiç devrilmiyor ya.
Work to do.
İşte Axe böyle bir şey. Şu kuryeyi çek buradan. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Axe'ı tanıdık. Canlı yayının sonundayız. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.